İbrahim Özkan'ın yerine seçilecek isim için bir seçim yapıldı. sekiz üyeden yedisi tekrar İbrahim Özkan'ın seçilmesini istedi ki onlar biliyorsunuz yine partiden e, ihracı istendi hepsinin. Yani böyle enteresan günler yaşıyoruz ama İbrahim Özkan'dan ya da İmamoğlu'ndan bugün Özgür Özel'le birlikteydiler biliyorsunuz. Bu yönde açıklamada görmedik. Ama sanki şöyle bir durum var. Yani Akşener İmamoğlu'na bir muhalefete başlamıştı biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftalarda da bunu konuştuk. Toplu taşıma üzerinden göndermeler yapıyor vesaire. Sanki İYİ Parti'nin içerisinde de Akşener'e resteres durumu var gibi. Bilmiyorum Türker Bey, siz de öyle okuyor musunuz? İYİ Parti'de tabiri caizse bir ayaklanma başlamış. O da Akşener'e karşı bir ayaklanma algısı da var ya da resmi de var. Siz böyle mi gördünüz?
Şimdi ben tabii içeride neler konuşuluyor, ee, özellikle işte Afşin Bey birçok ismi tanıyor. Ben esasında çoğu ismi tanımıyorum.
Evet.
Tanıdığım isimler var tabii, ne bileyim özellikle Ece Hanım gibi isimleri tanıyordum. Ben yaptığım analizi esasında anlatmak isterim. Bir kere şunun altını çizmek istiyorum. İttifak olmadan yerel seçimlerde başarılı olunamaz. Ve bu ittifakın da esas omurgası Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'den müteşekkil olmalı. Bugün Türkiye felakete doğru evriliyor. Ekonomi iflas.
Ne oldu?
Hı hı.
Ekonomi adeta iflas etmiş durumda. Bir de bugün Türkiye'yi yöneten iktidarın Cumhuriyetle, kurucu ideolojiyle, Atatürk'le sorunu var. Ve Türk ulus kimliğiyle de sorunu var. Üniter yapıyla da sorunu var. Şimdi bugüne kadar geldi. Nihai hamleyi eğer yerel seçimlerde çok ciddi bir başarı sağlarsa bunu bir şekilde anayasa değişikliği veya yeni anayasa, artık yeni anayasa yapmanı, yapmak bu meclis için mümkün değil ama Türkiye'de anayasayı takan mı var?
Hı hı.
Olur mu? Her şey olur. Yani en önemli direnç noktalarından birisi bu yerel seçimleri iktidara kazandırmamak lazım. Şimdi gelelim İYİ Parti'ye. İYİ Parti bir kere e, seçimlerde başarısız oldu. Aynen Cumhuriyet Halk Partisi gibi başarısız oldu.
Evet.
Ve bir öz eleştiri yapmadılar. Cumhuriyet Halk Partisi de yapmadı. Her iki partide de bir değişime ihtiyaç vardı. Bana sorarsanız Cumhuriyet e, İYİ Parti'de Meral Hanım da değişmeliydi. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde esas arzu edilen değişim yapılamadı ama hiç değilse bir liderlik değişimiyle bir vitrin değişti. Yani halkta hiç değilse seçmende bir umut yarattı.
İYİ Parti vizyon ortaya koydu beş yıl önce. Merkez sağa oturacağım, işte parlamenter sisteme geçiyoruz, başbakan olacağım filan, çok iddialı bir vizyon ortaya koydu. beş yıl sonra, beş yıl önce o zaman doğru dürüst imkanlar da yokken aldığı oyu tekrar etti. Ve ben e, kongrelerini izledim. Yani ona buna e, kabahat aradı, suç aradı. Hiçbir öz eleştiri yapmadı. Ama şu konuda da hakkını vermek istiyorum. Bir kere bence Meral Hanım'da büyük bir travma var.
Hmm.
Çünkü o altılı masa, çünkü altılı masayı takip etmiş, gün ve gün bu konuda değerlendirmeler yapmış. Hem köşemde hem ekranlarda olan birisi olarak o masanın ilk başta konuşması gereken şey Cumhurbaşkanı'nın kim olacağı, adayın kim olacağıydı. Ama Kemal Bey ustaca, bakınız ustaca ketenpereye getirdi. Hatta beşli sıkıştırma yaptı. Çünkü o küçük ortakları bir şekilde onun için zaten Kemal Bey almıştı. Sonuna kadar konuşulmadı. En son biliyorsunuz Meral Hanım tepki koydu, masadan kalktı. Güç kaybetti. Eleştiri aldı. Tekrar masaya geldi. O kaybettiği gücü de toparlayamadı. Hem kendisine çok büyük zararlar verdi, hem de masaya zararlar verdi. Ama e, o hata kendinde. Demeliydi ki Kemal Bey, bu sorunu halletmeden, bunun adını koymadan bu masada ilerleme sağlayamayız başında demeliydi. Demedi. Şimdi bunun sonucunda bir aldatılmışlık, bir ihanet kime karşı? Kemal Bey'e. Tabii ki aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı da böyle bir değerlendirmesi var.
Evet.
Şimdi biraz önce anlattığım resim, yani ittifakın e, yaşamsal derecede önemli olduğu değerlendirmesini Meral Hanım ve çevresindekiler yapamıyor olabilir mi? Şöyle düşünüyorum. Bizim toplumlarda genelde karşı tarafı ihanetçi olarak suçlamak çok kolaydır. Onun için ben analiz yapmak istiyorum. Yani kolaylıkla böyle bir sonuca gitmek istemiyorum. Şimdi bu resmi Meral Hanım görememiş olabilir mi? Şöyle belki olabilir diyorum. Çünkü travma korkunç bir şey. Yani bir aldatılmışlık duygusuna kapıldığınız zaman e, akli kararlar verme melekelerinizi de kaybedebilirsiniz. Bir hınç, bir rövanş alma duygusu içerisine girirsiniz. Belki bu olabilir diyorum. Bir de e, hani başka ne olabilir?
Erdoğan'la anlaşmış olabilir. Çünkü Meral Hanım aynı zamanda A K P'nin kurucusu biliyorsunuz.
Hı.
Yani bugün e, internette yazın A K P'nin kurucuları diye A K P'nin kurucusu olarak adı var. Yani oraya bir yakınlık zamanında duymuş.
Evet.
Belli ki daha sonra bazı telkinler almış. Belki bu hareketin başına bir belalar gelir filan diye son anda bu işten çekilmiş.
Hı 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 hı.
Bu olabilir. Peki bu oluşumda, şimdi o partide bu konuda daha yetkili isimler var burada. Ama ben de dışarıdan gördüğümü, yani o partide bir ocakçılar denen, ülkücüler denen bir grup var. Şimdi bunların buraya gelmesinin en büyük nedeni ne? Çünkü onlar da esasında e, yani Türk milliyetçisiyiz diyorlar. Ya Türklüğü ayaklarının altında ezmeye çalışan, Türk ulus kimliğini yok etmeye çalışan bir iktidar var. Sanıyorum yani reflekslerinden bir tanesi bu. Ve ülkenin nasıl felakete doğru evrildiğini onlar da görüyor. Bunun için İYİ Parti'ye gelmişler, kurmuşlar. Ama zaman içinde özellikle seçim, isim vermeyeceğim. O gruptan bazıları iyi çalışmadılar. Yani nasıl mesela? Telefon ettiler.
Ocakçılar dediğiniz gruptan mı?
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Bazıları, herkes değil tabii.
Hı hı.
Bazıları ne bileyim Kemal Bey'e değil Sinan'a oy verin ve İYİ Parti'ye oy verin gibi böyle bir şeyler de oldu orada.
Hı.
Bir de sonunda biz de kimseyi suçlamak istemem ama biz de siyaset yapanlarda ağırlıkla bir rant duygusu vardır. Şu da görülüyordur sanıyorum. Çünkü şimdi diyorlardır ki e biz daha önce C H P'ye bu belediye başkanlıklarını kazandık da biz de kazandık ki. Bakın aradan beş yıl geçti. E, karşı tarafta M H P'yi görüyorlar. M H P'nin devletin içindeki imkanlarını görüyorlar. Yargıdaki imkanlarını görüyorlar. Polisteki imkanlarını görüyorlar. Daha başka imkanlar da var biliyorsunuz. Yani bir şekilde bunlar cezbedilmiş olabilir. Ve bu travma, partinin başarısızlığı filan iktidar bunlara hulul etmiş olabilir. Bu şekilde Meral Hanım'ın etrafı çevrelenmiştir. Böyle bir rota değişikliği çünkü ısrar ediyor. Mesela Ece Hanım yani eğitimine bakın, C V'sine bakın filan, e, gerçekten çok kalite bir insan. Yani bizim siyasette böyle insanların sayısı çok az biliyor musunuz Gizem Hanım?
Hı hı.
Ve bakıyorum hepsi de oturmuşlar, ders çalışmışlar. Aynı zamanda işte askeri hakim olan da öyle.
Hı hı.
Hepsi ittifaktan yana.
Ahmet Zeki Uçum.
Çünkü onlar da görüyorlar ki ülkenin durumu iyi değil. Bu iktidara, bu iktidara yerel seçim başarısı kazandırmayalım ama ittifaksız da bu iş olmayacağını
Bir tavır koymak istiyorlar. Hı hı. Hı hı.
söylüyorlar ve görüyorum ki bunların hepsi dağılıyorlar. Hala kötü bir rotada izleniyor. Ama buradan ben esasında C H P'ye de bir e, sonuç çıkarmaya çalış- çalışmak isterim.
Evet.
Şimdi Özgür Bey Meral Hanım'a gittiğinde ders çalışmamıştı. Hatta sanıyorum geçen hafta sizle de konuştuk.
Evet.
O bir basın açıklaması gibi, basın, tabii canım basın açıklaması gibi bir şey yapıyorsunuz.
Daha hazırlıklı gidilmeli demiştiniz. Çalışılıp gidilmeli, somut şeyler söylenmeli.
Ben Meral Hanım'ın, Meral Hanım'ın suratına baktım, duvar gibiydi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Yani olmayacağı orada belliydi biliyor musunuz? Hani nezaketen yetkili kurullar filan dedi ama belli ki bu iş olmayacak. Ya siz ders çalışmadan, ne bileyim farklı mecralarla, gerekirse o ocakçıları tanıyan, beraber olan, o resmin içindeki insanlarla beraber oturup pazarlık niye yapmıyorsunuz ki? Şimdi biraz önce hani belediye başkanları isimleri filan e, o konuyu tabii e, anlatacağımız çok şeyler var ama şimdi bakın karşı tarafta bir aldatılmışlık duygusu var.
Evet. Evet. Evet.
İttifak dolayısıyla. Şimdi diyorlar ki biz C H P'ye destek vereceğiz. E, o kazanacak. E, biz ne olacağız? Çünkü siyasette insanlar bir yerlere de gelmek istiyorlar. C H P bir hamle yapmalıydı. Mesela ne bileyim bir büyük şehrin belediye başkanlığını İYİ Parti'ye verebilirdi. Mesela şu anda görebildiğim kadarıyla İzmir açıkta. Ben şunu beklerdim. Bir İzmir'i mahsus açıkta tutuyoruz. Meral Hanım'a bunu teklif etmek için. Ne bileyim İstanbul'da çok önemli bir ilçe. Ya ne fark eder ki? Ülke felakete gidiyor. Ha Ahmet ha Mehmet fark eder mi?
Peki, daha somut bir yol çizilmeliydi diyorsunuz.
Bakın.
Birazdan Özgür Özel'in de açıklamaları var aslında.
Ya, evet, evet.
Bu konuya tekrar döneceğim Türker Bey. Çünkü kapının kapandığını düşünmüyor.
Ama yok şöyle bağlayayım o zaman.
Hı hı.
Bağlayayım öyle. Ders çalışmadan gitmişlerdi ve ve yani şöyle istiyorlar.
Lütfen.
Kabullenin, ülke felakete gidiyor. İttifak yapmamız lazım. Gelin bizi destekleyin. Ya siyasette böyle bir şey yok biliyor musunuz? Pazarlık olmadan bu iş olmaz. Ee, umarım şu ana kadar çok kötü gelişmeler oldu. Bu saatten sonra daha düzgün, güzel gelişmeler olur. Eğer böyle olmazsa C H P şöyle düşünüyor biliyorum. İYİ Parti böyle yapıyor ama biz tabanda birleşmeyi sağlarız, kazanırız. Hayal kurarlar biliyor musunuz? Gerçekten hayal kurarlar.